Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jasmy Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. En sonki Jasmy videomuzda 242 üzerinde tutunum sağlamamız gerektiğini söylemiştik arkadaşlar ki meydana gelmedi bu tutunum. Orta Bollinger Bandı da zaten bizim bu yatay direnç seviyemizi destekliyordu arkadaşlar. Direnç birazcık güçlü hale gelmişti. Yani sizin anlayacağınız tutunum, kırılım geldi fakat tutunum sağlanamadı. Şu anda direnç seviyesinin altında seyretmek durumundayız. Olası geri çekilmenin boyutu 162 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Bu seviyeyi eğer kırıp üzerinde tutunum sağlayamazsak tekrar destek noktasına geri çekilme yaşama potansiyelimiz var. Bunu göz önünde bulundurarak trade'lerinize devam edin arkadaşlar. Uyarımızı yapalım. Bunu göz önünde bulundurarak kademeli alımlar yapmaya özen gösterin arkadaşlar ve yükselişi beklemek için de 242 üzerinde kapanış gerçekleşmesini seyredin ki bu kapanış gelmezse arkadaşlar tekrar üzerini dener. Altında kapanış gerçekleştirirsek Jasmy'de geri çekilme bizim için kaçınılmaz son olacaktır ki geri çekilmenin boyutu da günlük bazda alt Bollinger bandının da desteklediği 162 seviyesine kadar gerçekleşecektir. Yükselişin gelebilmesi için de 242 önemli direnç, kırılımla birlikte 327 seviyesi üst Bollinger bandıyla destekleniyor arkadaşlar. Burası da ana yükselişin başlangıcı için önemli direnç seviyelerinden bir tanesi. 327'nin kırılımıyla 455'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu da bize alanı geniş yükselişleri getirecek. Nasıl arkadaşlar? Yükselişin boyutu artacak. 455 kırılacak. 720 seviyesine sert yükseliş yaşayacağız arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kırıp tutunmamız durumunda 864 potansiyel hedefimiz olacak ki kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar 1014, ardından 1424, 1421, ardından 1623 diye direnç seviyelerimiz sıralanıyor. Yükselişler keskinleşecektir. Fakat bizim öncelikle ilk etapta arkadaşlar 242 seviyesini kırıp üzerinde kapanışlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burası önemli. Bu seviyeyi baz alın. Yükseliş beklentiniz hangi seviyede kadar olacaksa, işte hangi seviyede Jasmy'den çıkış yapacaksanız veya hangi seviyeyi kendinize hedef belirleyip Jasmy Coin'i maliyetlendiyseniz arkadaşlar önce 242 seviyesi kırılacak. Sonrasında 327, burası üst Bollinger bandıyla destekleniyor. Önemli direnç. Kırılımdan sonra yükselişlerin boyutu artıyor arkadaşlar. Yükselişler keskinleşiyor.
Yatırımlarınızı bu doğrultuda yapabilirsiniz. Şu seviyeden Jasmy Coin maliyetlenilir mi? Kesinlikle maliyetlenilmez arkadaşlar. Çünkü işlem ortada. İzlersiniz. Direnç seviyesi kırılır, üzerinde kapanış gerçekleşir. O seviyeden kademeli olmak şartıyla maliyetlenmenizi yaparsınız arkadaşlar. Beklersiniz. Bu seviye kırılmaz. Tekrar destek noktasına bir geri çekilme yaşanır ve aşağı destekten yine aynı şekilde, yani dip seviye demeyin kesinlikle, kademeli olmak şartıyla aşağı dip seviyeden de maliyetlenme yapabilirsiniz. Elinizde tepeden jasmy varsa arkadaşlar şu seviye maliyet düşürmek için uygun bir seviye değildir. Onu da belirteyim. Aynı şekilde ya direnç seviyesi üzerinde tutunum sağlanır, maliyeti aşağıya çekersiniz ya da izlersiniz daha aşağıdan destekten maliyeti aşağıya çeker eklemenizi yaparsınız. Adet sayınızı artırırsınız arkadaşlar. Bitcoin'de de ayrıca olumsuzluklar devam ediyor. Yani direnç seviyeleri üzerinde bir türlü tutunumlar gelmiyor. Bunu da her zaman için göz önünde bulundurmanızda fayda var. Bunu göz önünde bulundurarak yatırımlarınızı ona göre yapın arkadaşlar. Sermayenizin tamamıyla kesinlikle pozisyonlara giriş yapmayın. Eğer illa sermayenin tamamıyla pozisyona giriş yapacaksanız da %3'lük veya %5'lik stopları, zarar stoplarını kabul etmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu stopları göze alıyorsanız eğer sermayenin tamamıyla pozisyona giriş yapın ki en azından geri çekilmede stopunuz patlar ve siz strese girmezsiniz. Şimdi alırsınız, stopu atmazsınız. Bu sefer coin düşer, zararınız büyür. Coin'den çıkamazsınız. Sonrasında destek kırılır. Diğer altta aşağıdaki desteğe gitmek ister. Strese giren siz olursunuz. Strese girmemek için stopsuz işlem yapmamaya özen gösterin ve mümkün olduğunca işlemlerinizi kademeli yapmaya çalışın arkadaşlar. Kademeleri de kısa süreli eklemelerle değil de %15'lik, %20'lik düşüşlerde ekleme yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü kısa sürede eklemeler yaparsanız sermayeniz erir. Fakat yükselişlerin boyutu eğer artarsa ve o artmalarda siz de eklemelerinizi yaparsanız en azından sermayenizi daha orantılı bir şekilde kullanmış olursunuz diyelim ve Jasmy'de yükseliş için 242'nin önemli direnç olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.